Arkadaşlar merhaba. Sonunda taşınma işlemlerim bitti ve yeni odama geçtim. Biraz piksel piksel gözüküyor. Neden ben de anlamadım. Green screen değil. Bugün daha önce de kanalda oynadığımız güzel bir oyun oynayacağız. Brawl Stars'la bayağı benzer noktaları var. Girişi çok uzatmak istemiyorum. Videoya geçmeden like atarsanız ve abone olursanız çok mutlu olurum. Evet, gördüğünüz gibi bugün Mobile Legends oynuyoruz. Kanala daha önce iki tane videosunu attım. Hala oynamaya devam ediyorum. Ve sürekli bir güncelleme geliyor oyuna. Önce şu hediyelerimi almak istiyorum abi. Burada bayağı toplamadığım şey var. Bunu da aldığımızda okeydir. Şimdi 9 günlük girişim var bir de. 9 günlük girişi de bitirdim, bitireceğim yani. 9. günde bana bir tane kostüm verecek. Hangisini almalıyım onu da yazarsınız yorumlara. Bu arada oyuna yeni Jujutsu Kaisen kostümleri geldi. Jujutsu Kaisen'i biliyorsunuzdur. Güzel bir çizgi film. Bunun kostümlerini de buradan alabileceksiniz. Bakın Yuji Itadori, Nobara Kugisaki, Megumi Fushiguro ve Satoru Gojo. Gerçekten inanılmaz güzel abi. Okul armamı da aldım buradan. Kupon geçişi de hala devam ediyor. Buradan ücretsiz bir tane kostüm alabiliyorsunuz arkadaşlar ve bir sürü ödül veriyor. Bundan da geçen videoda bahsetmiştik zaten, izlemediyseniz gidip onu da izleyebilirsiniz. Bu arada ID'mi çok soran var arkadaşlar. ID'mi de şöyle gösteriyorum. Üst taraftan görebilirsiniz. Beni de eklerseniz birlikte oynayabiliriz. Açıklamada indirme linki var oyunun. Bugün yine sıralı oynayacağız. Ekipman düzenlemeleri falan da geldi. 3 tane yeni ekipmanımız var. Optimize edilen ekipmanlar var. Ondan sonra en baştan yenilenen ekipmanlar. Ekipmanlar biliyorsunuz çok önemli maçlarda. Tamam diyoruz ve oyuna başlayı basıyorum abi. Bakalım, umarım güzel bir maç çıkartırız. Maçımı buldu. Girişe tıklıyorum. Umarım herkes basar. Hadi oğlum. Aynen, güzel. Savaşın kahraman seç. Şimdi ben bugün hiç oynamadığım bir karakter mi oynasam bilmiyorum ki. Ya da Mia mı yapsak? Geçen videoda Mia ile iyi oynayamamıştım o kadar. Bugün bir tekrardan mı deniyoruz Mia'yı? Olabilir abi. Seçe bastım. Mia bu arada. Neyse şimdi bir şey diyecektim ama maç başlayınca konuşacağım. Son ayarlamaları yapıyoruz abi. Benim kostümüm yok hiç ya. Benim niye kostümüm yok hiç? Takımlara bakalım. Full Bangladeş ve Pakistan'dan insanlar geldi. İki tane Türküz. Tamam abi, şöyle ilk gücümü açayım. Botumu da alayım. Bu arada Mia karakteri Bo'ya benziyor Brawl Stars'taki. Yüksek bir hasarı var ve nişancı. Yayı okuyla gidiyor. Ve biliyorsunuz Brawl Stars'ta Bo'yu çok sevdiğim için burada da Mia oynayasım geldi bugün. Şu güçlendirmeyi atalım abi. Güzel güzel hasar veriyoruz. Çok iyi lan. Sanırsam ilk kill'i alabilir miyim? Aldım galiba. Aldım aynen, ilk kan. Şunu da atalım şuraya. Öl öl lan. Tamam, öldürdüm, güzel, kaçtım oradan da. Şu hızlı botları alalım, yenilenmeyi basıyorum abi ve kuleye dalıyoruz birazcık. Bakalım ne kadar alabileceğiz kuleyi. Daha ilk gidişten bayağı şey yaptık biz. Kanka ben ölmeyeyim ama ölürsem çok kötü olur.
Bak şu ilk şeyi güçlendirmeye yarıyor arkadaşlar. Daha çok hasar veriyorsunuz. Bu kontrol birazcık sersemletiyor rakibinizi. Diğeri de gizle, gizleniyorsunuz. Bak BS'deki bu oda gizlileri görüyordu. Öyle bir özelliği vardı yıldız gücü. Bu da tam tersi, gizleniyor kendisi. Öyle bir şeyler. Adam geliyor burada. Pusuculuk işe yarıyor mu lan acaba? Ben bu olaya hep pusardım mesela, merak ediyorum.
Her okumu amaç uğruna fırlatıyorum.
Gelmiyor ki ama eleman. Niye gelmiyorsun? Neredesin?
Huzurlu
3-0 önde ilerliyoruz. Adam orada. Diğeri de burada. Dur bakayım. Kanka kanka kanka. Al lan bunu. Al lan bunu. Çok iyi hasar verdik de kaçmam lazım benim. Kanka canım çok az ya. Şöyle yapalım. Buna bas. Şunu al. Güzel. Kanka. GG. Çok iyi. Baya güzel aldık bu arada. Ben artık üsse mi dönsem ya? Bir üsse dönelim bence artık. Dur şunları da alayım da öyle üsse döneyim. Birazcık altın kasmış olurum hem. Ekipmanları da unutmayalım abi. Şuradan aldım ekipmanımı. Şuna bas ve... Aa, yanlışlıkla yenilenmeye bastım. O zaman gidiyorum. <laughs> Çok kararsız oynuyorum şu anda vallahi. Öleceğim bu arada büyük ihtimal. Kaçtım abi, tamam. Kanka sen bir sakin ol. Niye 2v1 atıyorsun? Gel la. Hadi. Hadi. Güzel abi, bayağı güçlü lan bizim karakter. Şunları da aldık mı bence girebiliriz kuleye. Hiç ortaya gitmedik. Çok iyi. Fırtına ekipmanımı alıyorum ve kuleye de, bu kuleyi aldık şu anda. Bu kule GG. 1100 can. Çok iyi hasar veriyorum ya. Şunu tekrardan yükselt. Bunu basma abi. Şunları al.
Yaşama saygı.
Sen pus kanka, ben buradayım.
Bunlar her avcının kuralı.
Tamam. Gel hadi. Gelsenize. GG. Abi şu canla neler yapıyorum bakar mısın? Ama artık üste gitme vaktidir. Değil mi? Değildir. <laughs> Biraz da kuleye vur. O kadar şey oynuyorum ki şu anda. Alabilirim bu arada bu kuleyi. Galiba alacağım kuleyi. Hadi. 3000.
Ne kadar
Tamam, fena değil. Üste gidiyorum abi. Fena değil. Hiç fena değil. Şunu da alıyorum buradan. Kanka siz gelin, ben kaçtım. Aa, benim adam dalıyor mu orada adamlara? Evet. Kanka beni bekle. Beni bekle, geliyorum. 7 kilimiz var. Daha oyunun neredeyse başındayız. 4 dakika bile olmadı. Ve 7 kill gerçekten inanılmaz iyi. Kritik şansı falan diyor. Gel kanka, gel dalalım. Oğlum orada üste mi ışınlanıyorsun? Tamam. Ben devam ediyorum başkan.
Orman yanacak.
Mahvedeceğim rakipleri.
Ay karanlığa umurundan razı ol.
Bu arada şeyi de fark ettiniz mi? Hani Mobile Legends'ın, bir saniye şu kill'e odaklandım. Mobile Legends'ın kontrol sistemi de Brawl Stars'a çok benziyor. O yüzden yani alışmak çok da zor değil.
Orman benim meskenim.
Hani şuradan kontrol ediyorum, buradan skill'lerimi basıyorum falan. Bayağı alışıyor insan çok hızlıca. Çok güzel bir şey bu da. Kuleyi aldım bu arada. Son bir kulemiz kaldı alt koridordan. O şurada ne oluyor abi?
İnce
Burada da bir fight var, tamam. Dış kulelerin enerji kalkanı falan diyor. Dur abi geri kaçalım. Şu gizliyi yükselt. Gizli özelliğini çok kullanmıyorum ama yine de önemli abi. Tamam, ben pustum, bekliyorum. Şöyle yapalım abi. Hangi kuleyi aldılar?
Oo, biz ortadan da ilerlemişiz bayağı. Şu an herkes yukarıda. Herkes kapışıyor.
Karanlığa büründüğünde orman benim
Çok iyi. Tamam o zaman burası boş abi. Ben burada kafama göre takılabilirim şu anda. Hadi. O kaç canı kaldı benimkinin? Tamam, görüyorum. Aldım kuleyi. Kuleyi aldık. Güzel. Sonunda son kuleyi de yıkmış olduk. Artık çok rahat girebileceğiz abi adamların base'ine.
bilgeli bir seçim.
Oradan bir şey aldım. Aksesuar aldım yine kendime. Gel abi. Dal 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 dal. Base'e dalıyorum. La direkt biterse maç ne komik olur ha.
Bunlar her avcının kurallarıdır.
Bu arada bitmek üzere. Galiba <laughs> ne oluyor lan? Harbi bitecek oyun. Süper minyon da geliyor. Gelin kanka. Gelin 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 gelin. Şunu al. Dal. Tamam. Sanırsam oyun bitti. Bu kadar galiba. Harbi ne kadar basit bir maçtı bu.
Ay ışığı.
Ne yaşadık yani biz şu anda? <laughs> Direkt biten maç, ilk defa böyle bir şey geldi başıma. Kaç dakika sürdü? Bir 6 dakika falandır herhalde maksimum. Kontrol etmedim ben çok ama elit 1 miyim ben şu anda? İnsanların lideri 10 maçta 2'de 2 at. Devam diyorum. MVP olduk yine. Devam et abi. Maç süresi tam 6 dakika. Tam 6 dakikada elemanları mahvettik. İnanılmaz iyi. Bak bizim diğer adamlarda da çok iş yokmuş. Bir bizim diğer Türk Mısra oynamış. Oo, Brozaria'nın da 8 tane asisti var. Bayağı iyi. Lobiye dön abi. Ve tekrardan oyuna başlıyorum. Herhalde bu maçı kazanırsam rank atlayabilirim. Emin değilim. Göreceğiz bakalım. Abi Mia ile oynamayı sevdim. Mia gerçekten inanılmaz hasar veriyor. O yüzden yine ben Bo main olarak Mia main yapıyorum burada da kendimi. Hadi bakalım. Daha çok gelişmem lazım, farkındayım. Olsun, oynadık çalışacağız. Daha 2 maçım var sadece Mia ile. Evet, yeni maçımız başlıyor. Yine aynı şekilde Bangladeş, Pakistan ve 2 Türk. Nasıl denk geldi yine aynı ülkeler, aynı sayılar. Bakalım abi, alıyorum bunu hemen. Botumu da alıyorum ve aşağıya doğru gidiyorum. Bu arada yukarı gitmem lazım diyor aslında. Yukarısı altın koridoru mu?
Azra'ya tehdit oluşturan her ay ışığından merhamet.
Ben de çok bilmiyorum ki. Ben kendimi bildim bileli aşağıda oynuyorum bu mob oyunları. <laughs> Böylesi güzel oluyor. Abicim dur dur dur. Bastım güçlendirmeyi. Gel la, gel la. 3 ve 4 kişi de burada mıyız biz?
Arkana bak. Ben orada.
Beyler biriniz üste gitsin mi ortaya ya da? Gel abi, ilk kanı bizimki aldı, okey. Saldırı hızımı yükseltiyorum. Dur. Aa, o bizimkiymiş.
Ay ışığı her zaman ve ormanın her köşesine bilgili bir seçim.
Ben karşı adam sandım. Kanka kaç, kanka kaç, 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 kaç. Abi şu hızlı botları alalım. Saldırı hızımız bayağı arttı şu anda.
İşgalcilere merhamet yok.
Tekrardan kuleye giriyoruz. Gel dal kuleye abi. Bu kuleyi aldık şu anda. Bu kule GG. Yine çok hızlı bir maç dönecek herhalde ya. Ne oldu? Oyunum dondu bir ara, çok korktum.
Yarının
Kanka şu kuleyi alsak.
Her için
Oğlum ya. Nasıl katletti? Dur lan. Gel buraya. Ha, ne oldu? Ne oldu? Gel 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 gel. Şuna bas. Ben ölmem bu arada bro. Hop, kaçtım oradan. Dur, basmıyorum hiçbir şey.
Azriya için.
Yenilenme bas abi. Şimdilik sakin olalım ve yenilenme basalım.
Güzel. Alabilir miyim? Alabilir miyim? Alamam. Kritik şansım olsaydı belki alabilirdim ama yapacak bir şey yok. Neyse bizimki geri geldi. Bizimkiyle birlikte bir şeyler yaparız burada herhalde. Gel kanka, gel gel gel, al şunları. Dalaga. Bak bizimkinin klonu şeye dalıyor. Şu yaratığa dalıyor. Çok güzel. Giriyoruz mu buna da? Gel. Sadece kuleye odaklı bir şekilde vuruyorum. Bu arada sağ yukarıda saldırının yanındaki sadece kuleye odaklanmanızı sağlıyor. Yani orada rakipler varsa sadece kuleye dalabiliyorsunuz o butonla. O da güzel. Abi dur. Dur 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 dur. Sen bir sus aga. Bunu açtım ama niye açtım bilmiyorum. Gizliye şu anda ihtiyacım yok benim çok. Abi karşı takımın bayağı kili var. Ne yapıyorsun lan sen? Kanka alırım seni. Alırım seni GG. Hadi dalıyoruz. Dalıyoruz. Gir abi. Umarım bu kuleyi şu anda alabiliriz. Alamazsak çok sıkıntı çıkaracak başımıza. Kanka dur. Kuleye odaklı, kuleye odaklı, kuleye odaklı aldım, tamam. Şunu al. Şunu al. Kanka ben öleceğim burada ya. Kaçamıyorum adamdan. Cık, kaçamıyorum. Öldüm.
Ay ışığı benimle.
Kaçtım. Vallahi gizle ilk defa işime yaradı. Gizle çok işime yaradı. Üste dön abi. Üste dönüyorum hızlıca. Çok altın kasamadım. Hiç altın kasamadım ya. Ekipmanlarım çok kötü. Bayağı geride kaldım. Abi dikkatli olmamız lazım. Bayağı dikkatli olmamız lazım. Tamam. Oo, 6'ya 6 olduk. Abi ekip adamlar şuradan dalıyorlar. Buraya doğru. Aa bak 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 bak, fight var orada. Fight var orada. Fight var orada. Helal lan. Helal helal. Bizim Türk ne yapıyor? Aa öldü aga be. Dur dur dur, ben alacağım onu, ben alacağım. Gel. Tamam. Abi kaçamıyorum ama o hangi karakter ya, gizle.
Ebediyen üzerimize parlasın.
Tamam, yenilen. Güzel. Şu an gizlenin değerini anlıyorum. Şu güçlendirmeyi de attım da şunları hızlıca almak istiyorum abi. Hadi bizimkiler yetişin ya. Abi ne oluyor, şurada bir fight var. Yok giremem ki ben bu fight'a. Kanka 2v1 ama bu. 2v1 bu. Yuh. Bu maç kolay olmayacak gibi gözüküyor. Oğlum üstün önünde üste ışınlanıyor. Yani yürüsen de aynı mesafeydi hemen hemen. Bu arada herkes aşağıda savaşıyor abi. Birimiz üste, ortaya, hani bir yerlere gitseniz mi artık beyler? Yani benim aşağıda oynamam lazım zaten. Abi çok kötü, bütün herifler orada ama yani ben nasıl giremem ki? Çok riskli şu anda durumumuz. Kimse ortaya gitmeyecek herhalde. Çok saçma bir maç oluyor.
Her avcının kuralları.
Abi ben de sürekli şuraya aynı hatayı yapıp duruyorum ya. Şuraya baksana abi. Aynı yerde dolaşıyor hepsi. Kaç kişiler şu anda? 4 kişiler. Şimdi de ortaya mı gidiyorsunuz? Bunlar full ormanda geliştiler bak. Abi boş ver ya, ben çıkıyorum üst taraftan gideceğim. Bizimkilerin de ne yaptığı belli değil ki zaten. Ne oluyor orada? Oo, oo. Karşı takım bayağı güçlü.
3'te 3 yaptılar. Bizim alt kuleden bayağı ilerleyecekler. Ben üstten tek seferde ne kadar ilerleyebilirim acaba ya? Daha fazla minyon gelmesi lazım. Şu an yıktım kuleyi de daha fazla minyon lazım ya. Neyse onlar full aşağıda abi. Aşağıda ekip fight'ı dönüyor. Ben devam ediyorum. Minyonlar nerede? Minyonlar geliyor yavaş yavaş. Al şunu da. Al şunu da, tamam. Çok iyi abi. Sanırsam çok iyi bir fırsat doğurduk üstten. Keşke ortadan da olsaydı aynısı da. Yapacak bir şey yok. Ne oluyor? Okey dedi. Al abi. Kaplumbağayı falan da aldılar bunlar ya. Abi ben şu kuleyi alsam müthiş olacak benim için. Güçlendirmeyi bastım. Çok hızlıca girmek istiyorum çünkü. Tamam. Gir kanka. Yetişemedik, yetişemedik, yetişemedik. Al şunu. Alır mıyım lan ben bunu? Alabilirim. Alırım hatta. Aldım. Cam bastı. Tamam. Güzel. Kaçırdık onu. İnsanlar hala aşağıda. Bu fırsatı kaçırmamalıyız. Büyük bir fırsat. Kaç. Yine mi sen ya? Yine aynısı değil mi bu? Yeter artık yani. Bu kadar. Şu kuleyi de aldık. GG. Yenilenmeyi bas. Yenilenmeyi bas hızlıca. Dal abi. Dalabildiğimiz kadar dalmamız lazım. Minyonlarını aldık en azından. Kaçıyorum, tamam, artık bu kadar yeter. Öyle bir şey yaptık ki şu anda üstten pushlayarak alttaki dikkati dağıttık. Şu an bizimkiler alttan ilerliyor abi. Çok iyi. Tamam, ben devam ediyorum. Aa, geldi. Geldi. Kanka. Bu adamı ben niye bu kadar hızlı alabiliyorum? Şunu da alalım. Tamam. Verdiğim hasara bakar mısın? 600-600 vuruyorum artık. Gelin kanka. Sen şunu al. Tamam. Çok iyi toparladık maçı. İşte budur ya. Şu kuleyi de alalım. Kanka biz niye oraya? Ortaya dalıyorum direkt. Kaç. Vallahi çok konuşamadım bu maç. Bayağı odaklandım ya. Abi yenilenmeyle devam edeceğim ben. Adamlar da doğdu aslında, sıkıntı. Öleceğim ama. Tamam. Bu üst atağı çok güzel oldu bu arada. Hani aşağıdan bütün dikkatleri dağıttık. Öyle bir hamleydi ki bu. Hem aşağıdan ilerleyebilmiş olduk, hem ortadan ilerleyebilmiş olduk. Hem de üstü açtık tamamıyla. Canı kaç peki kulenin? Canı daha var. Ama bu maç çok rahat bizde gibi gözüküyor. Eğer çok saçmalamazsa takım, ki öyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Baksana şuna. Çok iyi. Şunu da atsam ölür hepsi. Tamam, GG. Gel kanka. Tamam. Kuleye odaklı. Çok iyi. Oğlum bayağı bir ekip fight'ı çıktı burada. Çok iyi. 3'te 3.
Dur. Aldım, tamam, bitti. Bu kadar. Bir hamleyle maçın bütün kaderi değişti bu arada. Net yenilecektik orada. Tamam, aldık win'i, MVP olmuşumdur artık değil mi? Lig atladım bu arada. Bakayım kaç olduk? Altına geçtik. Bravo, bu videoda altına da geçmiş olduk. Ustaymış. Usta 4'teyiz. Devam et dedim. Kralın dönüşü diyor. Hiçbir zaman bir yere ayrılmamıştık aslında. 9.4 MVP kaç kill? 12 kill, 3 ölüm, 2 asist. 11 dakika. Teşekkür ederim, bak like attı bana. Siz de beğendiyseniz videoyu like atmayı unutmayın. Kahraman antrenmanını falan da açtım. Şuradan ödülümü de alıyorum. Kostüm veriyor bu arada. Hangi kostümü alsam? Bunu yorumlara yazın isterseniz. Buradan hangi kostümü alabilirim? İstediğiniz güzel bir kostümü yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Beni de eklerseniz oyunu birlikte oynayabiliriz. Videomuz bu kadardı. Daha fazla Mobile Legends videosu istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.